Merhaba sevgili ailelerim. Sizlere bugün psikometrik testler neden önemlidir ve hangi durumlarda ne amaçla kullanılmaktadır? Bu konu üzerinde bahsetmek istiyorum. Psikometrik testler akademik başarıyı, çocuğumuzun gelişimsel durumunu, güçlü ve zayıf yönlerini ölçümlemeyi hedefleyen testlerden bir tanesidir. Peki bu testler neler? Bu testler psikometrik olarak objektif olabildiği gibi objektif olmayan da bazı testler vardır. İşte çocuklarımızda Denver, WISC-R gibi bilimsel geçerliliği kanıtlanmış testler uygulanabilirken diğer anlamda envanter kullanımı, ölçek kullanımı da uygulanabilmektedir. Peki ne işe yarar? Çocuklarımızda okulda veya sosyal yaşamında bazı zorluklarla karşılaşmaktayız. Örneğin disleksiyi belirleyebilmek için WISC-R, MOXO gibi bazı testlerden yararlanabiliriz. Bu testlerden yararlanma terapistin deneyimine ve uzmanlığına göre değişebilmektedir. Diğer anlamda çocuğumuzda dil konuşma ile ilgili bazı sorunların varlığından şüpheleniyorsak bazı testleri uygulamakta yararlı olabilir. Örneğin 2-6 yaş grubunda Denver testi uygulayabiliriz ve bu çocuğumuzun dille ilgili sosyal ve ince motor gibi bazı becerilerini ölçümlemeyi hedefleriz ve buna uygun olarak aileye bilgi veririz. Diğer taraftan baktığımızda bu testlerimiz üstün zekalı çocukları belirleyebilmeyi, akademik anlamda çocuğun güçlü ve zayıf yönlerini belirleyebilmeyi de sağlar. Peki okulda zorluk yaşayan bir çocuğumuzu nasıl yapabiliriz? Psikiyatr, psikolog gibi bu testlerle ilgili deneyimi olan arkadaşlara yönlendirebiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.